Evet dostlar, hepinize yeniden yeni bir videoyla merhaba demek istiyorum. Bugün benim consultant company'm olan Together Tech'le bütün çalışanlarla beraber burada Salen diye bir yer var. Göteborg'dan yaklaşık 5 saat otobüsle kuzeye doğru gideceğiz. Normalde orası böyle bir bizim Uludağ gibi kayak tesislerinin olduğu, otellerin olduğu bir yer. Konferans adı altında gidiyoruz. <clears throat> Ne yapacağız orada? Arkadaşlar bu videoyu, yani aslında bu parça videonun sonlarına doğru çektiğim bir video ama bunu en başa koyacağım muhtemelen. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum sizlerden. Çok eğlenceli bir video olacak. İnanıyorum. İsveçlileri çiftetelli oynattım. İzleyin. Hakikaten eğlenceli bir video. Kültürümüzü nasıl aşılıyorum görün. Çalışıyorum Türkiye için. Türk kültürünü aktarıyorum. <laughs> İşte doğa yürüyüşleri, bisiklet turları, akşam parti varmış, bir parti yapacağız. Yani böyle genel firmanın çalışanların motivasyon için ayarlamış olduğu bir organizasyon. Valizimi aldım. Görüleceği üzere. Eşyalarımı içine hazırladım. Üstüm başım böyle yürüyüş için, hiking için, outdoor için hazır. Ona göre giyindim. Şimdi Together Tech'in ofisine varmak üzereyim. Hatta size bu giderken Together Tech'in dışında bir göstereyim. Buraları da hafiften bir göstereyim. Hiç buralara gelmedim bu kamerayla daha önce. Evet arkadaşlar, burada şurayı yeniliyorlar, restore ediyorlar. Şu hemen karşıda görüyorsunuz, orada bir nehir var. Nehir mi artık? Bu şeye, okyanusa bağlanıyor nehir. Ama içerisinden devasa gemiler geçiyor. Kruz gemileri gibi gemiler geçiyor. Evet, bizim gideceğimiz otobüs de burada arkadaşlar. Together Tech Bus 2 yazıyor üzerinde. Bu otobüsle, şu gördüğünüz beyaz otobüsle gideceğiz. Ben Salen diyorum ama gerçekte konuşuyor Selen'miş. Öyle işte. Şu gördüğünüz binada bizim Together Tech'in binası. Bakın orada i3 Tex yazıyor. Eski ismi, bizim firmanın ismi değişti Together Tech olarak. Eskiden i3 Tex'ti. O tabelayı hala güncellememişler. Burası bizim binamız. Şöyle görüleceği üzere arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi biz yola çıktık. Ne kadar oldu? 3 saattir kuzeye doğru tırmanıyoruz. Şimdi bir yemek molası vereceğiz. Bir saat yemek yiyeceğiz. Ondan sonra 2 saat daha yolumuz var Salen'e. Bakalım göreceğiz. Yemeği de herhalde şey çekmişler. Vegan standart, herkese aynı menüyü sipariş etmişler. Lan ben vegan değilim ki arkadaş. Ben etli bir şey yemeyeceğim. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Kabullendik.
Nice. Hello. This is Niklas. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben birazcık yemek sırası var. Bir iki otobüs inince bir anda tabii sıra oldu. Niklas'ı gördünüz. Şimdi bu video içerisinde diğer arkadaşlara da zaman zaman göstereceğim. Otobüs içerisinden video çekmedim. İnsanları pek rahatsız etmek istemiyorum. Ondan dolayı çekmedim. Dediğim gibi şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bize zaten uyarmışlardı. Hani yağmura uygun kıyafetler alın diye. Ben de üzerimdeki bu monttur, ayağımdaki pantolon falan hepsi waterproof şeyler. Bütün kıyafetlerim. Bakalım yağmur altında bizi yürütecekler herhalde. <laughs> Göreceğiz işte, sevmem ama. <laughs> Göreceğiz bakalım. Size bir Türk ve bir İsveçli'nin arasındaki temel farkı göstereceğim arkadaşlar. Niklas'la tanıştınız. Bakın. Kısa kollu tişört giyiyor bu havada. Bana bakın. Üzerimde mont, içimde sivit, onun altında tişört var. <laughs> Aramızdaki fark bu. <laughs> Ben İzmir'den geldim. O orijinal İsveçli. <laughs> Böyle oluyor. Say hello to my subscribers. Hello. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi otele geldik. Burada iki tane de Türk kardeşim var. Serkan'la <laughs> Yavuz var. Otel odaları biraz saçma. Odalarda 4 tane ranza, bir tane çift kişilik yatak var. Biz ilk geldiğimiz için hemen çift kişilik yatağa attık vallahi, çantaları kaptık. <laughs> Bakalım ne olacak. Yolculuk yaklaşık 7 saat sürdü. Yani toplamda 8 saat sürdü. Şu an saat 10 civarları ama biz şey yaptık. Bir saat yemek molası verdik. O yüzden bu kadar uzun sürdü diyebilirim. Şimdi artık yavaş yavaş içeriye otele geçiyoruz. Odalarda tek kişi kalsaydık odayı da çekecektim ama sizlere maalesef benden başka 3 tane daha İsveçli var odada. O yüzden çekemiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi otelin burası ne? Lobisi mi, barı mı?
Barı.
Barında oturuyoruz. Bütün herkesi buraya toplamışlar. İşte yemek falan ayarlamışlar. Sosisli mosisli. Muhtemelen domuz etidir ama vegan olan da var. Acıkırsam giderim vegandan yerim ben. Burada böyle oturuyoruz işte, bakalım ne olacak şimdi <laughs> göreceğiz.
Dolduk abi, daha neyine çıkacaksın ya?
Ha? Ya zaten yemek yedik yolda da. Ne yapacağız şimdi buradan sonra belli mi program, biliyor musunuz?
Bugün yatış. Yarın 8.30'da başlıyor.
Sabah 8.30'da. Oo. Yarın sabah 8.30'da bizi dağa vuracaklar herhalde. <laughs> Ne grubu lan?
Hangi grupsun? Hangi hayvansın?
Hayvan mı? Bize hayvan mı yapmışlar?
Aynen.
Vallahi bize hayvan yapmışlar. Şurada gruplar var. Ne yazıyor?
Bak şurada kafası olan var ya.
Grup Elgarna.
Elgarne.
Sen de mi Elgarna'sın?
Şu kafası olan var ya. O biziz abi.
Aynı mısınız lan?
Ha, ben de Elgarna'yım. Sen?
Yer var mı?
Yer Varna mısın? O neymiş? Neciymiş?
Bakayım gel.
Biz ne oluyoruz oğlum? O kafası olan hayvan.
Kafası olan var ya.
Oğlum muz değil mi lan o?
<laughs>
Muzla. Vallahi bizi geyik yapmışlar.
Bize kafasını vermişler abi.
Şu böyle boynuzlu muzlar var ya arkadaşlar. Bizim adımı, takımın adını o yapmışlar. Neyse göreceğiz bakalım. Yarın çekeceğim bunların hepsini.
Çevirmiş.
Günaydın dostlar. Şimdi bizi sabahın köründe ayağa diktiler. Yürüyüşe gidecekmişiz. Ulan bu sisin içinde nereye gideceksek kayboluruz lan. Neyse gideyim bir kahvaltı edeyim bari. Elimi yüzümü daha yıkamadım. Evet dostlar. Yani bizim otel şimdi böyle değişik bir otel, böyle biraz hostelvari bir otel ama bu İsveç'te otellerin hepsi böyle. Biz odada ben 3 tane İsveçli bir de ben varım. Otel şöyle aile odası şeklinde hep yapılmış odalar. 4 tane ranza var. Bir tane çift kişilik yatak var. Ben onlardan önce geldiğim için çift kişilik yatağa çökmüştüm zaten. <laughs> Orada ben yatıyordum. Şimdi onlar sabahleyin hepsi kalkmış, duşa muşa girmişler filan, banyoya giremiyoruz zaten. Yani elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Bekle bekle bekle, çişimiz geldi bir taraftan. Biraz zor oldu ama neyse, tuvaletin lavabosunda hallettim o işleri. Elimi yüzümü falan hep orada yıkadım. Şimdi size birazcık otelin dışını göstereyim. Dün gösteremediğim için şimdi böyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum. Şu ileride turuncu Experium yazan yer bizim o kahvaltı yapacağımız yer. Bu da otel böyle. Böyle bir otel. Şimdi biz kahvaltı etmeye doğru gidiyoruz. Şurada sincapları görüyorum. Yaklaşmaya çalışacağım. Çekebilirsem, eğer kaçmazlarsa size çekmek istiyorum. Çok güzeller orada. Çöpün etrafında oynuyor. Yemek arıyorlar büyük ihtimalle. İki tane çok sevimli sincap. Böyle çöpte yemek bulup yiyorlar. İşte hayvanlar alışmışlar normalde. Bak bak bak, elmayı almış götürüyor. Bir tanesi orada dikilmiş. Öylece duruyor. Çok sevimliler. Bak köşede. Gel. Gel. Neyse şimdi biz bir kahvaltıya gideceğiz. Bakalım kahvaltı salonu eğer uygun olursa oradan da size kayıt alırım. Evet dostlar, şimdi kahvaltı salonuna geldik. Kahvaltı salonu şöyle arkamda gördüğünüz gibi şık bir yer. Aslında burası bar. Aynı zamanda kahvaltı salonu yapmışlar. Şöyle tabağımı da göstereyim. Kahvaltı tabağım. <laughs> Ekmeğim var. Nutella'm var. Peynirim var. İşte meyvelerim var ve portakal suyum var. Yani ben böyle buralarda yurt dışındaki kahvaltılar, otel kahvaltılarında işte salamdır, sucuktur falan öyle şeyler yememek lazım. Çünkü hepsi domuz. Domuz yemekten hoşlanmayan bir insansanız, inanmıyorsanız, domuz yemek istemiyorsanız almayacaksınız. Hatta ben yumurta bile almıyorum böyle yerlerde.
Evet arkadaşlar, burası otel mi alışveriş merkezi mi bilemedim. İçeride şeyler var. Alışveriş merkezi gibi mağazalar var. Şimdi insanlar zaten yarışlar falan var. İnsanlar hazırlanıyor yarışlara. Şimdi şeyi göstereceğim size. Bakın şurada giyim mağazası var. Burası işte kayak vesaire merkezi olduğu için insanlar öyle otelin içinde ihtiyaçlarını satın alabiliyorlar. Çünkü yerleşim yerlerine uzak bir yer burası. Şimdi bizi konferans adı altında bir yere topladılar. Böyle pavyon ışığı gibi ışıklar vuruyorlar gözümüze. Bakalım ne olacak.
Kırmızı kırmızı.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Vallahi bilmiyorum, işin sonu kötü yere gidiyor herhalde.
Şöyle bir ekran var arkadaşlar. Konferans olacak böyle. Şöyle hatta etrafı da göstereyim. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahvaltıdan sonra bu saate kadar böyle bir konferanstı. Bir tane nedir o, hayat koçu mu nedir o amca?
Yaşam.
Ya öyle yaşam koçu bir amca getirdiler falan işte. Konuştu amca, biz dinledik. Öyle sorular sordu falan. Yani öyle klasik konferans işte, motivasyon konuşmaları falanla geçti. Şimdi dağa çıkacağız. Yalnız dağa çıkarken bizi uyardılar. Azıcık kalın giyinin. Yukarıda totonuz donabilir dediler. Şimdi bakalım yavaş yavaş. Sanırım teleferikle çıkacağız.
Evet.
Teleferiğe bineceğiz şimdi. Evet dostlar, şimdi bütün grup şeye doğru gidiyoruz. Teleferiğe doğru. Şu karşıda gördüğünüz tepeye çıkacağız teleferiklerle. Sonra yukarıda böyle bir yürüyüş parkuru varmış. Orada çeşitli sosyal aktiviteler falan yapacakmışız. Öyle işte ne bileyim yemek memek yaptıracaklarmış bize.
Aynen. <laughs> Yemek yapacağız da.
Neyse artık. <laughs> Neyin yemeği yani.
İnşallah o yemekten sonra aşağı inebilecek şeyimiz olur.
Vallahi aşağı inebiliriz inşallah yemeklerden sonra bakalım. Bakalım gidiyoruz, eğlenceli olacak gibi inşallah, umarım öyle olur. Evet, şimdi teleferiğe geldik, biniyoruz.
I guess that's all right.
Ah, where next?
Yeah.
Ya.
Cool. Yeah, yes. What?
Evet, teleferiğimiz bu arkadaşlar.
Let it come to you. Now it's coming.
Okey.
Oh yeah. Now I see why. Now I see why. I'm learning so
And this
Bindik teleferiğe, çıkıyoruz.
much here. <laughs>
Benim parmaklar üşümeye <laughs> başladı şimdiden.
is the cool part. Really has this one for the cable.
Benim alttan alttan soğuk vuruyor.
Vuruyor böyle soğuk yavaş yavaş.
Yeah. And now it's on again and
Anam anam anam.
Okay.
accelerating.
Oğlum.
Yeah.
Oh yeah, because like that one deaccelerates so people can sit, but then like if it was that speed throughout the whole thing, we will like just we'll get there like in 2 hours maybe, right?
Ya arkadaş niye bu havalar bu kadar soğuk burada anlamadım.
So <laughs> yeah.
Yeah, yeah. So the old ones, I just
Burası ev mi lan?
Comfortable while getting on
Adamın yaptığı evin olduğu yere bak,
Okay.
and the speed.
mis gibi ya.
So you get really nice hit in your knees.
Salen'de kayak pistinin içinde adamın evi var ya.
<laughs>
Because like they are faster.
Vallahi adamlar yaşıyor oğlum bu hayatı.
Yeah, exactly.
Fuck. Part of the therapy. You know? <laughs> I mean, if I fall from here, I might break a leg or something.
Yağmur bir yandan yağıyor arkadaşlar. Çisil çisil.
<laughs> You know?
Bir yandan ıslanıyoruz, bir yandan çıkıyoruz.
But just that.
Bakalım sonumuz <laughs> nereye varacak.
Yeah.
Some patches.
Arkadaşlar şimdi bu teleferikte bizim
Over there, there is
Oh my gosh.
takım var. Bizim takımı göstereyim.
It's a pity that we're not there.
Yavuz Alp çek şöyle.
Üşüyoruz.
<laughs>
Buz gibi.
Takımı çek, takımı. Komple göster.
Guys, hey!
<laughs>
Çevir biraz, çevir.
Fun in Sweden.
If you say so.
Yeah.
Bir sürü teleferik hattı var.
<laughs> When you signed up for selling, fun is mandatory.
Yan tarafta da var, orada da var. Bir sürü teleferik hattı var burada.
<laughs>
İsveç'in havası hep böyle arkadaşlar. Hep böyle kapalı, sisli, <laughs> yağmurlu, karlı.
We started at a waterfall on the south.
Oh wow.
Abi biz daha böyle kuzeydeyiz.
<laughs> Yeah,
Buralar daha bir sıkıntılı yani.
Do you know how little that narrows is?
Şu anda. La bizde hiç akıl, vallahi hiç akıl yok bizde ya.
exactly. Right.
Bu yağmurun altında dağın tepesinde yürünür mü arkadaş ya? <laughs> Sosyalleşeceğiz diye yaptığımız işlere bak ya.
Sosyalleşeceğiz diye şu halimize.
Yani Yavuz Alp göstereyim mi seni? Tüm Türkiye'yi göstereyim mi şu an halini? <laughs> Ya, arkadaşlar şöyle yaklaşayım.
Sosyalleşeceğiz diye bu hale geldik.
Yavuz Alp'in üstü başı sırılsıklam, poposunda görüyorsunuz. <laughs> Kocaman bir ıslaklık var.
Hepsi sosyalleşmiş.
Hava 3 derece falan, 4 derece civarında. Cayır cayır yağmur yağıyor. Biz öyle sosyalleşeceğiz diye, öyle sportif şeyler yapacağız diye yürüyoruz bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya böyle yalandan mutfak kurmuşlar. Kamp ateşinde falan bize yemek yaptıracaklar burada. Hep beraber öyle işte etkinlik, işte firma etkinliği böyle oluyor, güzel oluyor. Yağmurun altında yemek pişireceğiz. <laughs> Öyle bir şeyler işte. Tabi bu sırada size şöyle aşağı şehri bir göstermeye çalışayım. Salen'i.
Yeah, I'm not. Yeah, perhaps.
Evet arkadaşlar, tezgahı kurduk.
Okay, what is the next?
Şöyle.
What is the next step of the
Oh mis.
I have the list here.
recipe?
Wait, next step is after the guy.
Yeah?
I told him we were six and he told me
Arkadaşlar bizim ekipler böyle bölüştüler.
Yeah.
Herkes <laughs> bir şeyler pişiriyor.
Maybe
yes.
Şimdi makarna yapacağız.
maybe okay, so
Makarnayı haşlamışlar bizim için, beklemememiz için.
No, but wait a second.
Sadece sos tarafını bizi pişiriyorlar.
We need to.
yeah.
Öyle bir sosyal aktivite bu işte.
No, I think we need to wait.
Yeah, because I think it's gonna be enough.
Makarna pişireceğiz, yiyeceğiz bakalım.
Yeah, it might be.
<laughs> Öyle hem pişir dağda, yağmurun altında ye.
Yeah, because we're only making
Yani aslında bir nevi hem hiking yapıyoruz hem kamp yapıyoruz.
yeah.
Evet, ekip iyi çalışıyor.
Yeah, so then I will give plates.
Bu makarna 10 numara.
Okay, we can start with this one.
And you can have a...
Hı hı.
Yeah,
Ben de belediye görevlisi gibi onlar çalışıyor, <laughs> ben öyle bakıyorum. <laughs> Benim gibi olmayın arkadaşlar işte.
but I usually prefer to have easier meat.
Onlar çalıştı. Ben onları izledim. Hava gittikçe kötüleşiyor. Şöyle göstereyim size. <laughs> Artık sis çökmeye başladı.
Ellerimiz donuyor. Ne yapıyoruz biz anlamadım ya. <laughs> Amaç ne arkadaşım? Niye eziyet çekiyoruz ya? Altı üstü yürüyüş yapacağız dedik. Ne bileyim sosyal gibi. Otelde kalaydık arkadaş, bu ne ya? Neyse. Güzel ama bunlar. Böyle outdoor işler. İşte Swedish yaşam style böyle. Hiç umurlarına değil. Yağmur mu yağıyormuş, oymuş, buymuş, soğuk muymuş. Sallamıyorlar arkadaşlar. Geri dönmeye karar verdik. Ellerim tutmuyor. Burnum akıyor. Hava soğuk. Yağmur yağıyor sürekli. Bu İsveç'te arkadaşlar devam etmek istiyor ama ben dedim donuyorum arkadaşlar, ben geri döneceğim. Onlar da tamam dediler. Oğlum bu daha soğukmuş ya lan.
Tek kelimeyle üşüyoruz.
<laughs> Donuyoruz.
Üşüyoruz.
Şimdi şeye geri bindik. Neydi lan bunun adı? Teleferiğe yeni geri bindik. Gidiyoruz aşağıya doğru. Yani şu an donuyoruz. Bak. Evet arkadaşlar. Otele geri geldik. Üstüm başım değişti gördüğünüz üzere. Burada grup çalışmasına devam edeceğiz şimdi. Akşama da parti varmış. Bakalım yine partiden de birkaç görüntü sizler için almaya çalışacağım. Pimpon oynuyoruz. Yenilen çıkıyor benim gibi dışarıda kalıyor. <laughs>
Okay, we take one more.
Evet arkadaşlar. Burada zaten bütün gün anladığınız üzere hava soğuk ama şimdi artık yavaş yavaş akşam oluyor. Cumartesi akşamındayız. Konsept olarak 90'lar partisi yapacaklarmış bizimkiler. Tam bu noktada benim odadaki benimle beraber kalan iş arkadaşlarımın tiplerini <laughs> size göstereyim. Arkadaşlar 90 partileri için arkadaşlar hazır. <laughs> Nice. You are looking really beautiful guys. Yeah.
Yes. Thank you.
<laughs> Yeah, it's nice. It will be funny. Yeah!
We're doing it. Tonight we're doing it.
Yes! <laughs>
Let me introduce you the best DJ in the world, Bengt Singing DJ.
Yeah!
Are we going to the 80s tonight? I said, are we going to the 80s tonight?
Yeah!
That's what I'm talking about.
Çiftetelliyi oynatırım bütün İsveçlere.
Halay çekiyorlar lan. Halay çekiyorlar. Halay çekiyorlar.
Everybody up on the stage.
Artık şarjım bitiyor dostlar. Daha fazla kayıt yapmayacağım. Bu videoda beni izleyip destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.